Hoş geldiniz arkadaşlar. Sesimi alabiliyor musunuz? Umarım sesim iyi geliyordur. Sesimi alabiliyorsunuzdur. Hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlere Kocaeli'nden, yani İzmit'ten sesleniyorum. Ee, biliyorsunuz il il e, aile dizimi etkinliği yapı- yapıyorum. Birçok ili gezdim. Ee, sıra Kocaeli'nde. Şu an Kocaeli'ndeyim. Ee, bu hafta sonu Kocaeli'nde iki tane otizmle ilgili söyleşi, bir de aile dizimi etkinliği yapacağız. Ee, hem buradan sizlere duyurusunu yapmak istedim, hem de uzun süredir sizlerle bir araya gelmediğimiz için e, bir araya gelmek istedim. Sesimi alabiliyor herkes diye düşünüyorum. Ee, eğer merak ettiğiniz sorularınız varsa, bugün yine bir dış sesimiz var. Sorularınızı o okuyacak bana biraz sonra. Ben sorularınızı da cevaplayacağım. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, Kocaeli'ndeyiz. İçinizde Kocaeli'nde veya yakın çevrede bulunan ve bu etkinliğe katılmak isteyenleriniz varsa e, lütfen e, bu videonun altına yorum yazabilirsiniz veya e, Instagram'dan bana ulaşıp e, grup linkini isteyebilirsiniz. Yarın e, Kocaeli'nde Koçder Derneği'nde otizmle ilgili söyleşi yapacağız velilere. Bu arada bu etkinliklerin tamamı ücretsiz. E, otizmli çocuklarla ilgili, yani otizme sebep olabilen bilinçaltı kaynaklı travmalardan bahsedeceğiz. Belki bir çözüm bulabiliriz. Bunlarla ilgili bilgiler aktaracağız. E, bir sonraki gün cumartesi günü yirmi dokuz Ekim olduğundan dolayı ve bayram olduğundan dolayı e, biraz geç bir saate aldık. Yani saat üçte yine aynı söyleşiyi yapacağız. Bu kez e, farklı bir yerde e, Fatma Hanım'la birlikte yine otizm söyleşisi yapacağız. Ve büyük gün pazar günü de yine Fatma Hanım'ın uygun bulduğu ve ayarladığı mekanımızda aile dizimi etkinliğimizi yapacağız. Aile dizimi ile ilgili birçok e, bilgiler zaten internette var. Herkes bu konuyla ilgili bir fikir e, beyan edebilir. E, bilmeyenleriniz için en son çıkan bir Zeytin Ağacı dizisi var. O dizide bu konu e, işlendiği için çok fazla bu aralar gündemde bu konu. Aile dizimi konusu. E, kimi inanıyor, kimi inanmıyor. Bu sistem çok eskiden beri var olan bir sistem. Diziyle birlikte daha popüler hale geldi.
Ben daha önce bununla ilgili çalışmalar elbette ki yapıyordum, diziden önce yapıyordum ama popüler olmasıyla birlikte artık birebir sizlerle buluşarak sizlere bunun nasıl yapıldığını göstermek ve açıkçası sizlerle asıl amacım bir araya gelmekti. Sizlere dokunabilmek, sizlere sarılabilmek, eğer mümkünse elimden geliyorsa size katkı olabilmek, bir yarayı dahi şifalandırırsam bu benim için çok büyük bir şey. Bir kişinin gönlüne dahi dokunabiliyorsam ne mutlu bana. İçinizde birçok e, can var. E, benim bu çalışmalarımdan faydalanmış, fayda görmüş. E, bu çalışmaları ücretsiz yapıyorum. Evet, e, il il geziyorum. E, sakın aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Sizlerle birlikte ben de şifalanıyorum. Yani e, bunu yaparken sadece bütüne katkı mı? Hayır, hem ben şifalanıyorum hem siz şifalanıyorsunuz. En önemlisi de sokak canlarına mama topluyoruz. Yani mama karşılığı e, yapıyoruz bunu. Bir miktar belirtmedik. E, küçük bir miktar olur, büyük bir miktar olur. Herkes gönlünün zenginliği ölçüsünde e, mama getirsin diyoruz etkinliğe. beş liralık mama getiren de olabilir. Benim için beş yüz liralık mama getirenin de hiçbir farkı yok. Sadece alma verme dengesini gözetmek için böyle bir karar aldık. Şimdi sizlerin bu konuyla ilgili soruları var mı bilmiyorum. Ee, dış sesimiz <laughs> bugün, e, dış ses diyorum, ismini, e, ismini vermemi istemediği için dış ses diyorum. E, varsa sorularınız, sorularınızı az sonra kendisinden alacağım ama e, güzergahımızı belirtmek istiyorum. Şu an Kocaeli'ndeyim. Cumartesi pazar etkinliğimizi yapacağız ve ardından İstanbul'a geçiyorum. İstanbul'da hafta sonu etkinliğimizi evet yapacağız ama öncesinde hafta içi ben İstanbul'da olacağım için benimle birebir görüşmek, tanışmak, e, benden bilgi almak isteyen birçok arkadaşım oldu. Onlarla e, uygun bulunan e, bir yerlerde buluşup bir çay kahve içip e, karşılıklı muhabbet etmek e, benim için de çok güzel bir değişiklik olacak. E, sizlere sarılmak, sizlerle bir araya gelmek, karşılıklı o sevgimizi hissedebilmeye ben zaten paha biçemediğimi her zaman söylüyorum. İstanbul'da hafta sonu, bu hafta sonu değil bir sonraki hafta sonu yine etkinliğimizi yaptıktan sonra on üç Kasım'da Ankara'dayım. Ee, Ankara'dan sonra belki bir ihtimal tekrar İstanbul'a dönebilirim. Dönemesem de yine devam ediyor. Biliyorsunuz il il demiştim. Evet, Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi illere henüz gidemedim. Zaten şu anda da kış geldiği için oralar belki e, uzun vadede gündeme gelecek. Ama gidebildiğim yerlere gidiyorum. Bazı illere hatta ikinci kez gitmeye başladım. Ee, en son e, İzmir ve Bodrum'dan tekrar talep vardı. Tekrar İzmir ve Bodrum'u gündeme alacak gibiyiz.
Ee, İstanbul'a dediğim gibi Ankara sonrası bir tekrar gelme durumum var. Yani canlar, kısacası ben sizinle bir şekilde bir araya gelip sizlere sarılmak istiyorum. Ee, sizlerle o sevgi selini yaşamak istiyorum. Tek beklentimin bu olduğunu da zaten beni tanıyanlarınız biliyor. Bir diğer konu, bu alanda ilerlemek isteyenler benimle omuz omuza yürüdükten sonra hiçbir problem yok. Yeter ki benimle omuz omuza, benimle birlikte yürüsünler. Lütfen beni ezip benim üstüme basarak bir yerlere gelmeye çalışmayın diyorum bu tarz davranışta bulunanlara. Yanlış anlaşılıyorum. Herkesin canı sağ olsun. Ee, içinizde de varsa bu yolda ilerlemek isteyip de e, destek isteyen varsa ben her türlü desteği sizlere sağlayacağımı daha önceki videolarımda da zaten söylemiştim, söz de vermiştim. Evet, şimdi birkaç tane sorularınız varsa onları cevaplayalım. Ee, kendisi arkadaşım bana soruları sesli olarak okuyacak, ben de sorularınızı cevaplayacağım.
Ee, iyi akşamlar. Öncelikle Serap Hocam, Türkiye'nin birçok yerinden selamlar geldi de Azerbaycan'dan bir selam var. Ona bir gönderme yaparsanız.
Ah güzel Azerbaycan, size de buradan selam olsun, Kocaeli'nden, Türkiye'den selam olsun. Ee, Azerbaycan'a da gelmem için neler mümkün. Oradan da çok güzel mesajlar alıyorum, çok güzel yorumlarınızı alıyorum, hepsini okuyorum. Hatta dikkat ettiniz mi bilmiyorum, bazı mesajlara Azerbaycan Google Translate'ten kopya çekerek Azerbaycan dilinde cevap vermeye çalışıyorum. Çok seviyorum sizleri. Azerice bilmiyorum, Azerice nasıl söylenir bilmiyorum ama gerçekten Azerbaycan'daki kardeşlerimize de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.
Ee, diğer bir sorumuz İstanbul için çok fazla soru var. Detayları tam olarak bir daha üzerinden geçersek Serap Hocam.
İstanbul için e, lütfen bana Instagram'dan kuantum nokta enerji Instagram hesabımdır. Aynı e, buradaki profil resmiyle aynı resimdir. Bana mesaj atın e, veya Kıymet Hocama mesaj atın. Kıymet'in Kalemi e, Instagram hesabının adı. E, bizler size İstanbul grubunun linkini göndereceğiz. Telegram grubumuz var ve bütün mekan, saat, nerede yapacağız, ne zaman olacak, bütün bilgiler e, grupta paylaşılıyor. E, burada çok fazla detay veremiyorum yer ve mekanla ilgili açıkçası. Kıymet Hanım ilgileniyor onunla, Kıymet Hocam ilgileniyor. E, gruba giriş yaparsanız Telegram'dan tüm bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. E, lütfen Instagram'dan bunun için bizlere özel olarak mesaj atın arkadaşlar.
Serap Hocam, bir diğer konu da bu pazar günü yapacağınız aile açılımı ile ilgili detaylı bilgi isteyen birkaç mesajımız var.
Bu, e, bu pazar yapacağımız, Kocaeli'nde yapacağımız aile dizimi, dizimi için bilgi istemişsiniz. Evet, pazar günü yapacağız. E, bununla ilgili de bir Telegram grubumuz var. Bunun için de lütfen mesaj atın ki sizi oraya alalım. Yer ve saat bilgisini orada vereceğiz. Ama genel olarak aile dizimiyle ilgili bilgi istiyorsanız e, temsilci olmak veya açılım yaptırmak fark etmeksizin orada bulunan herkes bu sisteme göre şifalanıyor.
E, temsilciler oluyor. Bir kişiye de açılım yapılıyor ve bu esnada sizler de, yani orada bulunan herkes, e, kendi alanında bir takım şifalanmalar yaşıyor. Aile dizimi zaten böyle bir şey. Sistemle ilgili genel bir bilgi, e, şu anda burada veremiyorum. Sorularımız çok galiba. E, ama eğer katılım sağlarsanız o katılımda hem sistemi tanıtıyorum, anlatıyorum. Ardından da aile dizimi yapıyoruz. E, dizimler değişebiliyor. Sistemin özüne göre kırk beş dakikayla bir saat arası yapılması gerekiyor ama biz Türkler biraz abartmayı sevdiğimiz için genelde bir buçuk iki saate yakın sürüyor bir dizim açmak.
Ee, diğer bir konu İstanbul Avrupa Yakası için özel bir soru var. Orası için birkaç e, açıklama yaparsak Avrupa Yakası'nda ne zaman olur diye.
Avrupa yakasında açıkçası ben pazar günü, e, yapmayı düşündüm ama halen bir mekan sağlanamadı. E, bilmeyenleriniz için tekrar edeyim ben projemi. E, ücretsiz aile dizimi etkinliği kapsamında bir mekan ayarlayıp bir grup oluşturduğunuz takdirde ben geleceğim, herhangi bir beklentim yok, ücretsiz aile dizimi yapacağım diye daha önce, bundan bir ay önce zaten vaat etmiştim ve şu anda da o proje kapsamında zaten il il dolaşmaktayım. Ama İstanbul Avrupa yakasında henüz bir mekan ayarlanamadı. Bir mekan ayarlanması gerekiyor ki ben herkes bir araya toplandığında oraya gelip orada bu etkinliği gerçekleştirebileyim. Anladığım kadarıyla İstanbul'da mekanlar, ücretsiz mekan bulmak biraz sıkıntılı. Ücretsiz mekan bulamıyoruz. Ee, büyük bir mekan bulmamız gerekiyor. Kalabalık olduk. Ee, şu anda seksen doksan kişi var İstanbul grubumuzda. Ee, yarısı Avrupa, yarısı İstanbul, e, Anadolu desek, benim için İstanbul İstanbul ya, hani o bakımdan.
Evet, Anadolu'nun tarihi soruluyor bu arada.
<laughs> Ee, Anadolu içinde önce Avrupa'yı bir anlatayım, sonra Anadolu'yu anlatayım. Ee, eğer içinizde Anadolu yakasında merkezi bir yerde mekan ayarlama şansı olan varsa ücretsiz olsun lütfen. Daha sonra e, ücretli, kendiniz ücretli bir mekan ayarlayıp da bir ay sonra bana ben oraya para ödemiştim şeklinde çıkmayın karşıma lütfen. Çünkü benim bundan haberim olmayacaktır. Ben ücretsiz mekan diye biliyorum. E, ücretsiz bir mekan ayarlarsanız merkezi bir yerde Avrupa yakasında o ücretsiz mekanda yapacağız. Eğer mekan bulunamazsa E, e, Mimar Oba'ydı galiba. Mimar Oba'da bir arkadaşımız büyük bir mekan ayarladı. Evet, biliyorum şu anda sizler Mimar Oba çok uzak diyeceksiniz. Bana da bu şekilde söylendi, uzakmış, e, İstanbul'un biraz dışında kalıyormuş dediler. E, evet uzak ama şunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. İstanbul benim yaşadığım yere yedi yüz kilometre ve ben yedi yüz kilometreden İstanbul'a geliyorsam size güveniyorum. Siz de e, nerede olursam olayım oraya gelirsiniz diye düşünüyorum. Avrupa yakası için de e, Bülent Ecevit Kültür Merkezi'ne e, dilekçemizi yazdık. Oradan haber bekliyoruz ancak halen haber gelmedi.
Ee, Büyükada'da bir arkadaşımız bir yer ayarladı. Hava koşulları uygun olursa açık alanda yapabiliriz ve yüz kişiye kadar açık alan alır dedi. Ee, artık Büyükada'ya davet etmek durumunda kalacağım. Anadolu yakasında da bir mekan ayarlanmamış olursa ayın e, beş ve altısında İstanbul'daki etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Bakalım e, kolaylıkla bir araya gelebilmemiz için neler mümkün diyelim. Halen daha on günden fazla zamanımız var. E, bu süre içerisinde bir yer ayarlamaya gayret ediyoruz. Sizin içinizde de bu konuda destek olabilecek birileri varsa lütfen ücretsiz mekan diyorum. Herhangi bir ücret ödediğiniz takdirde bu sizin kendi sorumluluğunuzdadır. Ben ücretli bir mekan e, seçmedim. E, ücretsiz bir mekan bulmaya gayret edelim. E, mesela adalarda çok büyük bir bahçe varmış. Bu bahçede yapacağız etkinliği. Kalın giyiniriz dedik. Problem değil. Mekan ücreti ödemeyelim. E, çünkü ben e, oraya geleceğim. Kendi masraflarımı kendim karşılıyorum ama bu etkinlikte payı olan kişilerin de cebinden bir şey çıkmasın. Biz bunu tamamen bir araya gelip şifalanmak ve bütüne katkı olmak için yapıyoruz.
Serap Hanım, çok güzel bir ses tonunuz var meditasyonlarda diye güzel bir mesajı okumadan geçemeyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Varlığınıza şükran, varlığınıza sonsuz şükürler olsun. Ee, sizlerin varlığıyla gerçekten çok güç alıyorum. Ee, sizin o yüreğinizdeki bana olan sevginizi her daim hissediyorum. Ben de size o sevgimi buradan göndermek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Serap Hocam, son olarak da bu yolda ilerlemek için ne yapabilirim? Bir bilgim yok gibi genel mesajlar var.
Bu yolda ilerlemek için ne yapabilirsiniz? Ee, kitap okuyarak veya enerji çalışmalarıyla başlayabilirsiniz. Eğer hiç sıfırsa her şey. Ben de bu yola çıkarken bir kitapla başladım. Ee, bir kitap okuyarak merak sardım. Daha sonra Reiki uyumlaması aldım. Ee, ve onun basamaklarıyla devam ettim. Çeşitli eğitimler aldım. Birçok eğitimimi yurt dışında aldım. Ee, bu eğitimlerle beraber e, YouTube kanalı açtım. Sonra sizlerle buluştum. Eğitim istediniz, eğitim sınıfı açtım. Uzmanlık alanımda olan konularla ilgili. Ee, sizler de adım adım yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz. Yeter ki acele etmeyin. Şunu söyleyemem, e, şunu şunu yaparsanız oldunuz mu? Hayır, ben hiçbir zaman olduğumu da kabul etmiyorum. Benim de hala eksiklerim var. Ayrıca ne siz bir gram benden fazlasınız ne de ben sizden bir zerre daha fazlayım. Hepimiz aynıyız. Sadece ben biraz daha fazla okudum, eğitim aldım. Sizlerde de bende ne varsa aynısı var. Bunu yapmak için ekstra bir özel güce e, ihtiyaç yok. Kendinizi geliştirmeniz yeterli. E, benimle birlikte bu yolda yürümek isterseniz de dediğim gibi elimden gelen desteği her türlü vermeye hazırım arkadaşlar.
Antalya grubuna nasıl girebilirim?
Antalya grubuna girmek için lütfen siz de, e, Instagram'dan ya Kıymet Hocama ya da bana mesaj atın, e, D M atın. Oradan size grup linklerini gönderelim. Şu anda var olan gruplarımızı söyleyeyim ben size. Burada olanlarınızın girmek isteyebileceği İzmir grubumuz var, Bodrum grubumuz, Bodrum grubu açacağız. Henüz açmadık. İzmir grubumuz var, e, Kocaeli grubumuz var, İstanbul grubumuz var, Ankara ve Antalya grubumuz var. Ee, bir de Çanakkale grubumuz var arkadaşlar. Çanakkale'den talep geldi diye grup açtık ama halen yedi kişi var grupta. Gruplar çoğalmadıkça ben o ile gitmiyorum. Ee, çünkü ile gittiğimde on kişiye ben orada etkinlik yapıp ardından bu etkinlik duyulup biz niye duymadık tekrar gelin deniyor. Ee, tekrar gidemiyorum her yere. Çünkü, e, dediğim gibi ben bunu bütüne katkı olsun diye yapıyorum. Ee, ve tekrar tekrar, e, <laughs> aynı masrafları yaptırmayın bana lütfen. O yüzden ne kadar büyük gruplar olursanız o kadar iyi, e, ve o kadar da güzel açılım oluyor. Bizim geçen hafta Olympus'ta bir kampımız vardı ve kampımızda totalde on yedi kişiydik. on yedi kişiden, e, işte ben, eğitmenler, işte, e, organizasyonumuzu yapanlar, e, bunları çıkardığımız zaman geriye on üç on dört kişi kaldık ve on üç on dört kişiyle bile biz açılımı yaparken bazı arkadaşlarımızı temsilci olarak seçtik. Sonra onun işi bitti, çıkardık. Geri başka bir şey olarak seçtik. O yüzden otuz kırk kişi olmasını tercih ediyorum ki daha güzel bir açılım olsun, sinerji olsun, daha bol şifalanalım arkadaşlar.
Kitap önerisi isteyen takipçilerimiz var hocam.
Kitap önerisi isteyenler, muhtemelen az önce bir kitapla başladım dediğim için geldi bu soru. Ben tavuk suyuna çorbayla başladım, e, bu yolculuğa. O kitabı okuduğumda çok etkilendim. Ardından birçok kitap okudum. Yani, e, ama şu an sorarsanız hangileri gelebilir aklıma? Bilinçaltının Gücü, yüzde yüz Düşünce Gücü, e, Zero Limit, e, bir sürü kitap var okuduğum, artık isimlerini bile sayamıyorum ama, e, Antalya'ya döndüğümde, yani şu an evimde değilim, misafirlikteyim burada. Antalya'ya döndüğümde kendi kütüphanemden sizlere bir kitap listesi paylaşabilirim, arzu edenleriniz varsa. Evet, sorularınız var mı daha bilmiyorum. Ee, sanırım dış sesimiz.
Yani genel olarak hocam e, illere nasıl gelebilirsiniz, ne zaman gelirsiniz gibi sorular var. Onlarla ilgili hani, e,
İllere nasıl gelebileceğimi zaten az önce söyledim. Ücretsiz bir mekan ayarlamanız gerekiyor ve, e, şöyle yirmi, yirmi otuz kişi en az, e, gruplaşmanız gerekiyor. E, dediğim gibi Çanakkale'den böyle bir teklif geldi. Çanakkale grubunu açabilir misiniz? Biz burada kalabalığız, işte mekan sorunumuz da yok şeklinde bir teklif geldi. Bunun üzerine ben Çanakkale grubunu açtım. Gruplarımızın hepsi Telegram'da. Bu arada yetmiş seksen tane grubumuz oldu ama bizim eğitim gruplarımızla, genel gruplarımızla birlikte, e, buradan Kıymet Hocama tekrar teşekkür etmek istiyorum. O gruplarla baş ediyor, hepsiyle mücadele ediyor ve herkese cevap veriyor. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum buradan.
Ee, Çanakkale grubunu açtık, grup oluşturduk denmişti ama şu an halen Çanakkale grubunda sadece yedi sekiz kişi var. yedi sekiz kişi için Çanakkale'ye gitmem mümkün değil. Ee, en az yirmi otuz kişilik gruplar oluşturursanız ve bir mekan ayarlarsanız, ücretsiz dizim yapabileceğimiz bir mekan ayarlarsanız ben de programım doğrultusunda bu ile gelebilirim. Programım doğrultusunda diyorum. Neden böyle söylüyorum? Ben Antalya'da yaşıyorum ve şu an örneğin Kocaeli'ne geldim. Kocaeli'nde işim bittikten sonra ben geri Antalya'ya dönüp sonra İstanbul'dan çağrılıp geri İstanbul'a gelmek istemiyorum. Kocaeli'ndeyim, İstanbul'a geçeyim, İstanbul'dan Ankara'ya geçeyim, gerekirse tekrar İstanbul'a geleyim. Yani bir güzergahtan gitmem gerekiyor. Söylediğim gibi yol masraflarımı kendim karşıladığım için her seferinde git gel yapamıyorum. Ee, eğer bu şekilde organizasyon yaparsanız elbette sizin bulunduğunuz ile de gelirim.
Hocam Instagram adresimizi istiyorlar.
Instagram adresim küçük harflerle kuantum nokta enerji. E, profil resmi e, bu YouTube'daki profil resmiyle aynıdır. E, bir üçgen içerisinde barkod vardır. Aynıdır. E, bu şekilde ulaşabilirsiniz. Veya Kıymet Hocam'ın Instagram hesabı Kıymetin Kalemi, yani I değil de I ile yazacaksınız. Kıymetin Kalemi şeklinde e, ona da ulaşabilirsiniz gruplara giriş yapmak için. E, Yakut kolyemi de bugün taktım. Yakut ateşinden dolayı sağ olsun Erden Bey e, kampta bana hediye almış. E, hocam Yakut ateşi enerji çalışması yapıyorsun o kadar. Hiç yakut görmedim üzerinde. O yüzden bu kolyeyi aldım sana dedi. Kampta bana kendisi hediye etti. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. E, Dilek Hanım'a, Erden Bey'e, Kıymet Hocama e, ve kampımıza katılan tüm canlara e, bu canlı yayında da sizlerin huzurunda tek tek teşekkür ediyorum. Herkese ama herkese. Evet arkadaşlar, sanırım bu konuyla ilgili e, daha fazla videoyu uzatmamamız gerekiyor. Çünkü video bir saatlik, bir buçuk saatlik olduğunda izlenmiyor. E, bilgilendirme videosu olduğu için kısa tutmak istiyorum. E, farklı sorular gelirse aklınıza bu tarz konularla ilgili lütfen hiç çekinmeden Instagram hesabından ulaşın. D M olarak bizlere mesajlarınızı iletin. Bunun dışında bu videoyu az sonra yayınlayacağım, yani kaydedeceğim. Bunun altına da yorum olarak yazabilirsiniz sorularınızı. Burada bir genç yakışıklı vardı ama yok şu anda. Sizlere en küçük hayranımı tanıtmak istedim ama şu an burada yok. Dediğim gibi e, lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Bu videoyu yakınlarınızla paylaşın. Eğer Kocaeli'nde, İstanbul'da ve Ankara'da tanıdıklarınız varsa onları yönlendirin. E, gerçekten bu e, ücretsiz yaptığım bir çalışma ve gerçekten bir fırsat. E, ne kadar çok kişinin kalbine ve ruhuna dokunursak o kadar güzel. Evet, size e, en genç hayranımı tanıtmak istiyorum. İsmi çok güzel bir ismi var, Mustafa Kemal. E, kendisi bir YouTube kanalı açtı. E, teyzesi gibi olmak istiyor. O yüzden kendisini isterseniz takip alabilirsiniz. YouTube kanalının adını kendisi söylesin.
The Musti.
Ne?
T H E M U S T I.
Evet, İngilizce The Musti. Yani T H E Musti. Kanalın adı buymuş. Bu da benim küçük hayranım. Hepinize katkınızdan dolayı teşekkür ediyoruz ve size iyi geceler diliyoruz. Mucizelerle, mucizevi günlere uyanmanızı diliyorum. Ee, gözünüzü sabah açtığınızda bir mucizeyle karşılaşmanız için neler mümkün diyelim. İyi geceler arkadaşlar.